Herkese merhaba. Bu kanala nasıl denk geldiniz? Niye mikrofona bakıyorum? <laughs> Pardon. Mikrofon, mikrofona dalmışım. Mikrofona bakarak konuştuğumu fark ettim. Herkese merhaba. Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınıza doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne habersiniz? Nasılsınız? üç haftadır güzel bir şekilde vloglara devam ediyorum ve kendimi bu konuda gerçekten alkışlamak ve uh, pat on the back yapmak istiyorum. Tebrikler. Yani ilk defa bu kadar uzun bir süre bir şeye bağlı kaldım <laughs> kanal içerisinde. Bu videoyu da size geçtiğimiz hafta Instagram'da çekeceğimi bahsetmiştim. Çünkü sosyal medya hesaplarında, Instagram'da özellikle storylerde Notion'ı nasıl kullandığımla alakalı bazı sorular soruyordunuz. Ben de bir videoyla açıklayacağımı orada belirttim ve bu videoda o videolardan bir tanesi değil, o video. Bir tane olacak zaten. Bu videoda kısaca Notion nedir? Ben Notion'ı neden kullanıyorum? Hayatımı Notion'a nasıl düzene sokuyorum? Ve ya bu düzene sokma şeyleri beni açıkçası çok şey yapıyor ya. Hani böyle internette şey olur ya, YouTube'da izlediğiniz bir sürü kanal vardır. Hayatınızı aşırı derecede verimli geçirebilmek için yapmanız gereken şeyler. İşte bir uygulamayı kullanacaksınız, en verimli şekilde nasıl kullanırsınız? Ben hayatımda şu an bir yandan dokuz beş bir işte çalışıyorum. Disney Türkiye'de çalışıyorum. Bunun yanında sosyal medyada içerikler üretiyorum. Hem Instagram'da hem YouTube'da hem TikTok'ta olmak üzere aktif bir şekilde her gün içerikler paylaşıyorum. Her platforma her gün olmasa da her gün paylaştığım platformlar var. Bunun dışında kişisel hayatımda da tabii ki hobilerim var ve arkadaşlarıma vakit ayırıyorum. Böyle olunca çevremdeki insanların ve sosyal medyadaki karşıma çıkan insanların bana en çok sorduğu şeylerden birisi bu kadar şeyi aynı anda nasıl yapabiliyorsun? Ya da bunu nasıl zamana sığdırabiliyorsun? Çünkü hani zaten dokuz beş bir işte çalışmak kendi kendine, kendi başına bütün gününü alan bir şey. Bunun dışında o işle alakalı etkinlikler falan oluyor. İşte akşam etkinliği, ne bileyim işte hafta sonu etkinliği falan. Öyle durumlarda kendimi nasıl ayarlıyorum gibi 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 şeyleri size açıklayarak, Notion'ı da anlatarak, ki Notion bana bu noktada çok yardım ettiğini düşünüyorum. Bu arada bu video Notion'ın şeyi falan değil, sponsoru falan değil ama Notion selam, eğer bu videoları sponsorlamak istersen neden olmasın, çünkü seni severek kullanıyorum. Yavaş yavaş Türkiye pazarına da açılmak istediğinizin farkındayım. O yüzden selam. Videonun başında da dediğim gibi şu an Disney Türkiye ekibinde çalışıyorum. İş yoğunluğunun ve kişisel hayatımın getirdiği bu yoğunluğu düşünürsek, hayatta bir şeyleri aksatmadan yapabilmek, zaman bulabilmek için yapmam gereken şeyi günümü önden planlamak olduğunu fark etmek çok daha zor olmadı benim için. Ve böylelikle yolum Notion uygulamasıyla, platformuyla kesişti. Notion içerisinde birçok şablonun bulunduğu bir e, not tutma uygulaması olarak düşünebilirsiniz. Dijital not tutma uygulaması. Zaten uygulama deyince dijital oluyor. Anladınız demek istediğimi. Şablonların yanı sıra tamamen kişiselleştirebileceğiniz ve e, kullanımının yanı sıra görsel olarak da gerçekten sizi tatmin eden bir uygulama, platform. Zaten e, bir yönü de beni çekmesinin bir yönü de bu görsel açıdan e, kişiselleştirilebilir oluşuydu. Çünkü ben biraz görsel bir insanım. Yani baktığım şeyin gerçekten estetik açıdan, benim estetik açımdan güzel olması gerekiyor o şeyi kullanabilmem için. Ben daha önceden Evernote diye bir uygulama kullanıyordum. Bilmiyorum onu da duydunuz mu emin değilim ama böyle fil gibi bir şeyi var. E, ifadesi hmm, ikonu var. Üniversite hayatım boyunca da notlarımı toparladım. Haftalık planımı yaptım bir uygulamaydı Evernote. Ancak sonradan Notion platformunu keşfettikten sonra iki senedir onu kullanmaya başladım. Notion'u da ben YouTube'da takip ettiğim bir kanaldan fark etmiştim. Daha sonra aa nedir bu falan diye açtıktan sonra bir sürü farklı YouTube videoları izleyerek platformun gerçekten çok güzel ve benim için gerçekten çok yararlı olduğunu fark ettim. Tamamen dijital bir ajanda olarak düşünebilirsiniz Notion'ı. Sanırım daha fazla uzatmadan uygulamanın, platformun nasıl olduğuna geçelim. Ben şöyle mi kaysam, böyle kayıp bir yere ekran falan koyarım. Umarım e, yapabilmişimdir ve şu an ekranda karşınızdadır. Yoksa gerçekten bir şeyleri boşuna anlatmış gibi olacağım ve bundan çok korkuyorum. Bence ilk olarak size boş bir sayfayla başlayayım. Yani nasıl bir sayfayla karşılaşacağınızı başlatayım, ondan sonra şey yapayım. Notion'u ilk açtığınızda karşınıza böyle bomboş bir sayfa gelecek ve bu bomboş sayfayı siz kendi e, planlarınızla, koymak istediğiniz şeylerle benim şu anki kullandığım bu hale getirebilirsiniz. E, ilk olarak Notion'un en sevdiğim yanı dediğim gibi kişiselleştirilebilir oluşu. O da şöyle, istediğiniz görselleri, istediğiniz e, ikonları, istediğiniz videoları, her şeyi Notion içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Yani bir noktada kendinizi sıfırdan bir site de yaratıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu böyle dijital bir ajanda. Ben daha çok böyle iş yaparken ve böyle işte bir şeyleri okurken falan Dark Academia playlist izlemeyi ve dinlemeyi çok seviyorum. Zaten şu an arkada da görüyorsunuz onun bir şeyi açık, görseli falan açık böyle. Onun da teması benim şu an burada kullanmak istediğim tema. Yukarı tarafta kapak fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz. Her sayfanın içerisinde kapak, kapak fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz. Ve bu kapak fotoğrafını galerisi var. Kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Bir linkle paylaşabilip ekleyebiliyorsunuz. Ya da Unsplash diye bir stok fotoğraf sitesi var ama ücretsiz. Buradan da yapabiliyorsunuz. Mesela buraya işte Dark Academia yazdığım zaman karşıma Dark Academia ile alakalı bir sürü farklı kullanabileceğim fotoğraf çıkıyor. Kapak fotoğrafını ekledikten sonra benim ilk yaptığım şey buraya bir ikon fotoğrafı eklemekti. Buraya da dediğim gibi isterseniz size verdiği buradaki ikonlardan ekleyebilirsiniz ya da e, fotoğraf ve e, linkle de bu şeyi paylaşabilirsiniz. Ben yine Google'a e, Dark Academia Aesthetic ikon falan yazdıktan sonra çıkan ve bu hoşuma giden ikonu ekledim. Ardından bu karşıda gördüğünüz sayfa benim ana sayfam. Yani bu sayfayı açtığınız zaman bütün kategorilerimi bu sayfa üzerine koydum. Yani Notion açtığım zaman benim ilk gördüğüm sayfa her zaman bu oluyor. Dashboard olarak şey yaptım. Yanına da Codylog dedim. Codylog da benim şu an biliyorsunuz YouTube'da devam ettirdiğim bu vlog serisinin ismi Codylog diye. Ayrıca log, hani bir şeyi log etmek, yazmak, ajanda gibi anlamına da geldiği için Codylog, Cody'nin ajandası, Cody'nin günlükleri gibi bir isimle yerleştirdim. Burada dört parçaya ayırdım ben. Bir tanesi işle alakalı work related kısmı. Bir tanesi content ve consume kısmı, content to consume kısmı. Bu zamana kadar tükettiğim içeriklerin bulunduğu kısım. Bir tanesi life and social, yani hayata dair beklentilerim ve onlarla alakalı bir e, kategori. Ve son olarak da learning kısmı, yani öğrendiğim şeyleri not aldığım ve eklediğim kısımlar. E, bunu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Her satıra geldiğiniz zaman Şöyle bir tane şey yapayım. Her satıra geldiğiniz zaman satırın yan tarafında bir artı işareti çıkıyor. Bu artıya tıkladığınız zaman buraya bir text ekleyebiliyorsunuz, sayfa ekleyebiliyorsunuz, to do list ekleyebiliyorsunuz, başlıklar ekleyebiliyorsunuz, bir table ekleyebiliyorsunuz, bir sayfayı mention edebiliyorsunuz. Yani o sayfaya hyperlinkle gönderebiliyorsunuz. Emojiler, tablolar, calendar takvim ekleyebiliyorsunuz, timeline ekleyebiliyorsunuz, video, ses, kod, dosya, tweet. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Burada biriktirebiliyorsunuz ve bu harika bir şey. Ben bu kategorileri nasıl yaptım? Hemen şuradan bir tane işte heading oluşturuyorum ve bu heading'e diyorum ki iki tane çizgiyle çek. Work related değil de işte school related diyorum. Sonra bunu şu yan taraftaki üç noktaya tıkladığınız zaman renk kısmı var. Buradan rengini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela mavi yapmak istiyorsanız mavi yapıyorsunuz. Bu şekilde tek bir satır altına getiriyor. Bunları yan yana eklemek için de buradaki çizgileri tutup yanına getirdiğiniz zaman bakın böyle bir şey çıkıyor ve buraya koyuyorsunuz, yanına gelmiş oluyor. Ben şu an bunu sileceğim çünkü benim okulla alakalı yaptığım bir şey yok. Size şu an göstermek için kullandım. <laughs> Benim en çok kullandığım sekme work related genelde oluyor. Yani günlük olarak kullandığım sekme o oluyor. Work related'da da şu şekilde kategorilere ayırdım ben. Bir tanesi work smarter not harder başlığı. Burası içeri girince şimdi göstereceğim. Benim aslında günlük yapmam gereken tasklerimi koyduğum bir alan. Burada task ismi var. Önemli, işte ne kadar önemli olduğunu belli ediyorum. Content'in ne olduğunu belli ediyorum. Ne zaman yapmam gerektiğini belli ediyorum ve notlarımı buraya yazıyorum. Yaptığım zaman da buradaki tike tıklayarak tamamlanmış kısmına gönderiyorum. Buraya her sabah girip o gün yapmam gereken şeyleri buradan öğreniyorum. Her gün akşam da yatmadan önce buraya ertesi gün yapmam gereken şeyleri ya da o hafta yapmam gereken şeyler nelerse onları ekliyorum. Örneğin mesela burada Notion Tour video çekimi varmış. Şu an sizinle yaptığımız gibi. Bunu yaptıktan sonra zaten burada importance kısmı var. Low, medium, high. Bunları siz kendiniz tamamen ekliyorsunuz şeye. Content kısmı işte hangi content, iş mi, sponsored content mi, YouTube mu, TikTok mu, Instagram mı yoksa personal bir şey mi? Bunu çektikten sonra yan tarafa OK'ye bastığında bu aşağıya tamamlananlara gidiyor. En altta tamamlananlar var. Burada da tamamladığım bütün şeyleri görüyorsunuz. Work smarter not harder bu şekilde günlük yapmam gereken şeyleri tablo halinde gö- gösterdiğim, belirttiğim bir yer. Ayrıca onun içerisindeki o tablo kısmını nasıl yaptığımı merak ediyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Onun için ayrı bir video hazırlayabilirim. Bir sonraki kısım YouTube Content kısmı. Buraya tıkladığımız zaman da bize bir şöyle sayfa karşılıyor. Yine dediğim gibi her sayfanın başlığını değiştirebiliyorsunuz. Ben dediğim gibi bu YouTube olduğu için cover'a YouTube şeyi koydum ve başlığa YouTube ikonu koydum ki hani YouTube olduğu belli olsun diye. İşte yeni fikirleri buraya yazıyorum. Fikirlerini çıkardığım ve onun Senaryosunu yazdığım şeyleri buraya ekliyorum. Recorded olduğu zaman mesela şu an Notion'da record ediyorum. O yüzden bunu buradan alıp buraya ekliyorum. Daha sonra Notion'u editlediysem eğer ben onu bu tarafa edited kısmına koyuyorum. Schedule video kısmında schedule'lar oluyor. Publish kısmında da bu zamana kadar publish ettiğim şeyleri en son buraya alıyorum. Yani böyle bir ben şeyle uğraşıyorum. Mesela şu an schedule'da benim bugün bir tane şeyim var. Hemen şuraya ekleyelim. Um, page Codilog number three. Codilog number three. Bu mesela şu an ikonu da değiştirelim. Kamera yapalım. Her zaman ben çünkü kamera olarak kullanıyorum YouTube tarafında. Bu şu an schedule bir şekilde bugün kanalda olacak. Bu kanala geldikten sonra ben bunu bu tarafa alıyorum. Bu arada Codilog'ları neden buraya eklemedin derseniz onların bir şeyi yok. Neydi? Onların bir senaryosu yok. Ben onları hani günü geldikçe çekiyorum vlog oldukları için. Ama buradakilerin çoğu genelde şey. Ne kokuyor? Yanık bir şey koktu gibi geldi. Ama buradakilerin genelde şey, senaryolarını yazdığım şeyleri buraya ekliyorum. O yüzden vlogları eklememiştim. Bir sonraki kısma geldiğimiz zaman da TikTok contentleri. Yine TikTok contentlerinde de şeyler var. İşte marka logolarını değiştirdiğim bir C V şeyim var. Burada mesela işte Yemek Sepeti ve Getiri yaptım. Trendyol'u yaptım, paylaştım. Bak onun şeyini şu an hemen hızlı bir şekilde yeşile dönüştürelim. Bunu artık paylaştım. Sırada Türk Hava Yolları var. Kırmızılarda yapmayı planladığım markaların şeyleri. Yani burada da TikTok contentlerimi şey yapıyorum. Mesela, mesela işte Trendyol'a girdiğiniz zaman Trendyol videosuna ne çekeceğimi buraya yazıyorum. Sonra onun üzerinden çekiyorum. Yani senaryosunu burada oluşturuyorum. Aynı şekilde sponsorlu içerikler de var. Sponsorlu içeriklere girdiğiniz zaman da bu zamana kadar yaptığım sponsorlu içerikler ve işte e, ücretini beklediklerim, scriptlerini yazdıklarım falan filan her şeyini buradan görebiliyorum, takip edebiliyorum. Meeting notları bu benim işimle alakalı. Bu dokuz beş çalıştım. Disney işimle alakalı. Orada toplantılara girdiğim notları buraya alıyorum. Şu an bunu açmayacağım, şey olmasın diye. Bir sonraki kategorimiz tüketilen içerikler. Burada da şu şekilde ayırdım. İşte izlediğim filmler, izlediğim diziler, izlediğim, dinlediğim şarkılar, dinlediğim podcastler, okuduğum kitaplar, dinlediğim, izlediğim T E D... Işık çok şey oldu. İzlediğim TED Talks'lar, hepsini buraya ekliyorum. Çünkü bazen şey oluyor böyle, insanlar bana sorduğu zaman işte bir film izleyeceğiz, ne önerirsin falan. Ben böyle bir kalıyorum. İzlediğim bu zamana kadarki bütün filmleri unutuyorum. O yüzden böyle hepsini bir yerde toplamak güzel oluyor. Mesela işte iki bin yirmi iki yılında, bu arada bu dashboard tamamen iki bin yirmi iki yılı dashboard'u. iki bin yirmi iki yılında izlediğim filmlere girdiğiniz zaman buradan I M D B'den, I M D B'den şeyi çekip, linki çekip paylaştığınız zaman direkt filmin şeyini getiriyor. iki bin yirmi iki yılında izlediğim bütün filmleri burada görebiliyorsunuz. Ve yeni film izledikçe buraya ekliyorum. Mesela şeyi eklemedim. Geçenlerde şeyi izledim. Hemen onu ekleyelim. What's your number? Aynen. Burada direkt bu sayfanın linkini kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Artı işaretine basıyorum. Aşağıda uh, web bookmark var. Ona tıklıyorum. Linki buraya kopyalayıp yapıştırıyorum.
Linki buraya kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve otomatik olarak o şeyden, I M D B'den bilgileri çekiyor ve buraya kaydediyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafını çekti, bilgileri çekti. Bunun üzerine tıkladığınız zaman da doğrudan zaten sizi sayfaya yönlendiriyor. Ee, bütün böyle iki bin yirmi iki yılında izlediğim filmleri sırayla buraya ekliyorum. Aynı şekilde izlediğim dizilerin de bu şekilde bir sayfası var. İşte Gilmore Girls'ı bitirdim. Ondan sonra Gilmore Girls'ın ikinci mini çıkan serisini bitirdim. Silent Sea'yi bitirdim. Superstore bitirdim. Pera Palas'ta Gece Yarısı, Inventing Anna, Tinder Swindler, Upload'un ikinci sezonu gelmişti, onu izledim. Yine onları da buraya ekliyorum. Aynı şekilde izlediğim ve sevdiğim kısa filmleri, YouTube'da mesela bazı kısa filmler falan var ya da Vimeo'da, onları ekliyorum. Okuduğum kitapları, dinlediğim podcastleri, podcastlerde mesela işte sevdiğim, dinlediğim ve sevdiğim ve devam ettiğim podcastleri. Mesela Sandra'yı kesinlikle izleyin, dinleyin, çok güzel. The Horror of Dolores'te. Bu podcastler, bu arada ben podcastleri dizi olarak podcastleri seviyorum. Yani radyo programı gibi olan podcastleri değil de gerçekten dizi gibi. Bunlar da o şekilde dinlerken dizi gibi dinliyor. Aslında diziyi dinliyorsunuz. Yani bölüm bölüm diziler var falan böyle. Anlatamadım şu an ama anlamışsınızdır umarım. Uh, Anything Goes with Emma Chamberlain, yirmili yaşlar falan gibi uh, farklı podcastlerin bulunduğu bir liste. Aynı şekilde uh, dinlemekten hoşlandığım şarkıları da bu şekilde buraya alıyorum. Uh, işte albümler olabilir, şarkılar olabilir, playlistler olabilir. Onları da buraya ekliyorum. Ve dediğim gibi TED Talks kısmı da var. Life ve Social kısmına gelirsek hayatım kategorisi altında da şu şekilde ben ay- ayırdım. Bir finans kısmı, elime geçen giderler, elime geçen gelirler ve harcadığım giderler. Bunların hepsini toparladığım ve birikimimi yapmayı planladığım, birikimimi nasıl yapmayı planladığım şeyleri bu finans içerisinde görüyorsunuz. Burayı açmayacağım şimdilik, özel olduğu için. Altına hemen subscription tracker yaptım. Bildiğiniz gibi yani şu an hayatımız sürekli bir şeylere abonelikle geçiyor. İşte Netflix aboneliği, YouTube aboneliği, Spotify aboneliği falan. Onların hepsini takip ettiğim ve aylık ne kadar para harcadığımı gördüğünüz bir alan burası. İşte Netflix, Spotify, YouTube Premium, iCloud, Amazon Prime, Daz Video Camera falan derken ayda ben hepsine üç yüz yetmiş T L'lik bir şey harcıyormuşum ve buradan hangisinin gitmesi gerektiği, hangisinin gelmesi gerektiğine falan karar verebiliyorum. Yani bir anda, bir noktada aylık benim ne kadar sabit bir giderim olduğunu öğrendiğim bir alan bu uh, subscription tracker kısmı. Çünkü o kadar böyle basit şeylere küçük küçük paralar ödüyoruz ki o küçük küçük paralar birleşiyor ve kocaman bir para oluyor aslında ve bunu biz fark etmiyoruz ve diyoruz ki neden para biriktiremiyorum ben? Neden elimde hiç para kalmıyor? Bu yüzden para kalmıyor. O yüzden bunları böyle takip ettiğiniz sürece e, neye nasıl para harcadığınızı görebiliyorsunuz. Bu arada ben giderlerimi, gelirlerimi de yukarıdaki finance kısmına ekliyorum. Yani o gün mesela bir alışveriş yaptıysam finance kısmına yaptığım alışverişi ve tutarını yazıyorum ki o aylık gidere eklenmiş olsun ve her ay işte ne tarafa çok gider harcadım, kıyafetime harcadım, yemeğime harcadım, ulaşımıma harcadım. Onları ayrı ayrı görüp bir sonraki ay kendimi ona göre ayarlayabiliyorum.
Bir sonraki şeyimiz restoran ve kafeler. Gitmek istediğim restoran ve gitmek istediğim kafeleri ya da önerili olan restoran ve öneri kafeleri ya da gidip sevdiğim restoran ve kafeleri buraya ekliyorum ki bir sonraki sefere arkadaşlarımla gitmek istersem hemen buradan çıkarıp ya da birisi bana bir mekan sorduğunda şuraya gidelim mi, buraya gidelim mi, nereye gidelim falan diye hemen oradan çıkarıp evet buraya gidelim, burası güzel deyip insanları hızlı bir şekilde yönlendirebiliyorum. Journaling ve Dream Log kısmı var. Buralarda journaling zaten biliyorsunuz günlük yazdığınız bir kısım. Her zaman yazmıyorum. Ara ara yazıyorum. Yani yazmak istediğim zamanlarda yazıyorum. Ama yazmamın ne kadar çok önemli olduğunu yazmaya başladıktan sonra anlıyorsunuz. Çünkü gerçekten bazı şeyleri içinizde biriktirmek yerine dışarıya vurmak çok daha rahatlatıyor sizi. Dream Log kısmında ben rüyalarını yazan bir insanım. Normalde rüya defterim var. Yani eskiden beri hep rüyalarımı deftere yazıyorum ve bunun da sonucunda lucid dreaming, yani rüyaları kontrol edebilme özelliğine sahip olduğumu e, olabilmeyi elde ettim ki bu harika bir şey bence. O yüzden hala uyanır uyanmaz buraya rüyalarımı yazıyorum. O gün ne gördüysem, ya saçma bir şey de olsa bir cümle bile hatırladıysam ne gördüm işte, işte bugün rüyamda annemi gördüm desem bile onu yazıyorum yani hani konsepti ya da konteksin ne olduğu önemli olmadan o gün yani görebildiğim ve hatırlayabildiğim her şeyi mutlaka yazıyorum buna. Bir sonraki kısımda Mental Health Overview. O bu kategorinin altında da o ay içerisinde kendimi kötü hissettiğim anlar, neden kötü hissettim, beni kötü hissettiren şeyler nelerdi gibi gibi şeyleri yazdım ve o ay beni mutlu eden şeyler, neler beni mutlu etti, nelere odaklanmam gerektiği gibi şeyleri de eklediğim bir kısım aslında. Son olarak learning kısmına gelince de learning kısmında bu zamana kadar e, merak ettiğim ve öğrenmek istediğim şeylere eklediğim nokta. Mesela işte Instagram e, Ads Tutorial, YouTube Ads Tutorial, Google Ads Tutorial, oralarda reklam vermeler nasıl olur? Hem kendi işim açısından hem de e, sosyal medya hesaplarım açısından. İşte e, şey çözmeyi öğrendim bu arada. E, zeka küpünü çözmeyi öğrendim. Bir videoda ondan da bahsedeceğim. Yani bana bunu ne kadar bozarsanız bozun ben artık bunu çözebiliyorum. E, ve bunu da öğrendiğim bir tane yer vardı. Onu da yine buraya yazdım. Size bununla alakalı bir videoda yapacağım. Çok güzel bir yetenek bence. E, yani böyle bir yere gittiğiniz zaman ya ben de zeka küpü çözebiliyorum falan dediğiniz zaman güzel olabiliyor. İşte N F T mesela herkesin en çok konuştuğu şey N F T'ydi bir zamanlar ve N F T'nin ne olduğunu anlamak için ben de böyle oturup kısaca bir N F T ile araştırma yapıp buraya kendi dilimde N F T'nin ne olduğunu anlattığım bir şey yazdım ki hani artık gerçekten N F T'nin ne olduğunu öğrenmek istediğim için işte aşağı alt tarafta yine böyle marketing planlar bilmem neler. Yani learning kısmı buraman tamamen burası. Öğrenmek istediğim şeyleri öğrendiğim yerlerden buraya toparladım. İşte videosu olabilir, bilmem ne olabilir. Yani örneğin mesela işte Google Ads kısmında çok güzel bir video vardı. Onu ekleyerek işte timestamplerini falan şey yapmıştım. iki bin yirmi iki yılı e, tutorial bir birisi paylaşmıştı. Onun videosunu burada gördüğünüz gibi ekleyerek oradan e, aldığım notları videonun altına falan ekledim.
Notion kısaca bu şekilde. Biraz karıştırdığınız zaman çok basit bir şekilde çözebileceğiniz bir şey. Yani her şey zaten şu artı yanındaki click'e tıkladığınız zaman geliyor. Örneğin mesela yine şuradan bir tane click yapıp page'e tıkladığımız zaman size zaten bir template de veriyor. Burada bir template seçebiliyorsunuz. Mesela işte neyle öğrenciyseniz, öğrenciyseniz işte not mu almak istiyorsunuz? Size böyle bir template veriyor. İşte hangi dersin olduğu, hangi type'ın olduğu falan. Ya da işte iş başvurusu mu yapmak istiyorsunuz? Onunla alakalı size bir template veriyor. Ya da işte okuma listesi mi oluşturuyorsunuz? Onunla alakalı size bir template veriyor. İşte kitabın başlığı, yazarı, bitti mi, bitmedi mi, skoru kaç falan gibi. Yani burada aslında bir sürü farklı template'ler var. Kişisel template'te de o şekilde farklı. Kendiniz de ayrıca benim yaptığım gibi şey yapabiliyorsunuz. Neydi? Um, customize edebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu videoda kısaca böyleydi arkadaşlar. Umarım yardım dokunmuştur. Notion benim şu an gerçekten günlük kullandığım uygulamalardan bir tanesi. Ve yapacağım işleri sıraya koyarak takvime oturtmak da bana inanılmaz derecede yardımcı oluyor. Bilirim. Videoyu beğendiyseniz beğeni basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baby, squeeze me oh so tight. Show me.